Herkesin şunu bilmesi gerekir. PKK asla ve asla Erdoğan MHP faşizminin Türkiye'de kurumlaşmasına müsaade etmeyecek.
Lütfen Erdoğan'ın anayasa değişikliğine hayır deyin. Türkiye'nin geleceğine, Türkiye ve Avrupa'da barış içerisinde birlikte yaşamaya destek verin.
Anayasaya hayır oyunun kesinlikle verilmesi gerekir ve anayasanın çıkmasına kesinlikle müsaade etmemek gerekir.
Ben tamamen hayır bekliyorum. Hem umuyorum hem gerçekçi olmak gerekirse çıkabileceğini de düşünüyorum.
Gerçekten bu rejime dur dememiz lazım. Yani getirilmek istenen rejime dur dememiz lazım. Yoksa bizim geleceğimiz gidiyor. Hayatımızı, geleceğimizi güvenceye almak istiyorsak kesinlikle bu rejime dur demeli ve hayır kampanyasını çok güçlü yürütmeliyiz.
Bu referandumda gerçekten hayır demek, AKP MHP iktidarına hayır demektir.
Evet çıkarsa mutlak bir diktatörlük olacak ve Erdoğan bu diktatörlüğünü ölene kadar sürdürecek demektir. Naif olmaya gerek yok. Bu gerçeği görelim.
Bu anayasaya evet oyu kullananlar varsa onlar Türkiye Cumhuriyeti'ne ve tarihine ihanet ediyorlar. Nokta.
Haklarımızın önüne konulan faşist anayasaya karşı hayır demeyi de dönemin devrimci bir görevi olarak görüyoruz. DKP Kadın Komünarlar Birliği, Maoist Komünist Partisi, MLKP Komünist Kadın Örgütü, HAŞ, THKPC.
Hayır cephesini oluşturanlar son derece akıllı, edepli, bu çok önemli bir şeydir. Edepli ve haya duygusuna uygun bir şekilde gidiyor.